Evet abi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çözüm için gelmiştik Fernas önüne. Şu anda sabah ondan bu yana bu saate kadar bekledik. Saat dört buçuk. Bizden üç kişiyi kabul etmemişlerdi. Bizim işçilerimizin seçmiş olduğu beş temsilciden üçünü kabul etmemişlerdi. Biz de diğer arkadaşlarımızdan üç kişiyi şirket kendisi istedi. O arkadaşlara görüşmek istediler. O arkadaşları seçtiler. E, bu arkadaşlarımızı şu anda görüşmek için iyi niyet şey aldık üzerimize ve o arkadaşlarımızı güvendiğimiz için o arkadaşlarımızı içeri görüşmeye gönderiyoruz. Hep beraber arkadaşlarımızın gelecek olan cevabı bekleyeceğiz.
Hadi bakalım.